Evet, Mutfak Atölyesi'nden herkese selamlar, merhabalar, iyi günler diliyoruz. Yine size ürün tanıtım videolarımızın bir yenisiyle tanıtımımıza devam edeceğiz. Sıradaki ürünümüz çok talep gören her barın, kafenin, restoranın temel ihtiyaçlarından biri olan bar blender ve bu bar blender'ın kalite ve fiyat olarak en uygun ürünlerinden biri olan Empero'nun JP Tripa TRP BB01 kodlu bar blender'ını bugün size tanıtacağız. Bar blenderlar hakkında size önce ufak bir bilgi vermek gerekirse, bar blenderlar içecek hazırlama, katı sıvı malzemeleri karıştırma, parçalama gibi işlemler için kullanılıyor. Farklı amaçlar için kullanılanlar da var. Bunu et çekmeye kadar bu ürünlerin güçlü olanlarının özellikleri bulunuyor. Bunlarda iki çeşit var. Bir ev tipi dediğimiz ürünler vardır. Bir de endüstriyel tip, kafe tarzı, bar tarzı ürünler vardır. Bar tarzı ürünlerin özelliği nedir? Parçalayıcı kısmının daha kaliteli, daha sert çelikten yapılmış olup buz kırmaya özellikle elverişli olması ve seri kullanıma uygun olması gerekiyor. Bar blender'ın öncelikle hangi parçalardan oluştuğunu size kısaca şöyle gösterecek olursak, bar blender'ımızın temel 5 tane parçası çıkıyor kutunun içerisinden. Şöyle hepsini söküp takarak size tekrar gösterelim. Birincisi blender'ımızın ana gövdesi. Bu ana gövdenin özellikleri nedir? Bu ana gövde ayaklarında görüyorsunuz kaydırmazlığı sağlayan özel lastikten yapılmıştır ve çalışırken hareket etmemesi için bu tarz bir tasarım yapılmıştır. Ve bu gövdenin motor ve sürahi arasındaki bağlantı kısmını görüyorsunuz. Metalden yapılmış olup bu metal kısmın sürahiye tam olarak doğru bir şekilde oturması gerekiyor. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu tam oturtmadan, doğru oturtmadan makineyi çalıştırırsanız sürahi haznenize zarar verebilirsiniz. Makine gövdesine zarar verebilirsiniz ve ciddi maliyetler olan bir hasara sebep olursunuz. İşinizi aksatırsınız. Buna dikkat ediyoruz öncelikle. Birinci kuralımız bu. Hazneyi yerine doğru bir şekilde oturtmamız gerekiyor. Haznemizi yerine oturttuktan sonra ikinci kısım, sürahimizin iki adet kapağı var. Birincisi silikon büyük kapak. Bu kapak ne işe yarıyor? İçindeki özellikle sıvı malzemelerin dışarı taşmasını engelliyor. Çünkü blenderımız çok hızlı. Yüksek derecede hızlara çıktığı zaman içindeki malzemenin yukarıdan dışarı taşma riski bulunuyor. Bunu önlemek adına bu kapağı mutlaka kullanmanızı öneriyoruz. Ve bir de küçük kapağımız var. Bu kapak ne işe yarıyor? Bu kapakta bu tokmağımızı kullanmadığımız zaman içindeki malzemeyi şu şekilde bu kapağa taktığımız zaman içindeki malzemenin dışarı çıkmasını engellemiş oluyoruz. Bu şekilde.
Bu arada tokmağı kesinlikle bu siyah lastik kapak olmadan kullanmayın. Neden? Çünkü bu lastik kapağı şu anda görüyorsunuz, tokmağın bıçağa temas etmesini engelliyor. Ola ki bu kapağı çıkardınız, tokmakta da bir şey ittirmeye çalıştınız. Tokmak bıçağa değdiği anda ya tokmağa zarar verirsiniz ya da bıçağa zarar verirsiniz. Yüksek devirde döneceği için. Bunu bu şekilde kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Ön hazırlıklarımız bu şekilde. Genel özelliklerinden, teknik özelliklerinden biraz bahsedecek olursak 1500 watt güç değerinde oldukça güçlü bir makine. 220 volt normal şehir elektriği dediğimiz her yerde bulunabilen elektrikle çalışıyor. Dakikadaki devir sayısı 26.000 30.000 devir arası değişiyor. Yani makinenin ne kadar güçlü olduğunu bu rakamlardan da anlayabileceksiniz. Haznesi 2 litre ve bu haznenin özellikle kullanım hacmini sizlere şu şekilde önerebiliriz. Çok yoğun madde kullanıyorsanız, karışımınız çok yoğunsa ve yağlı bir içerik kullanıyorsanız mümkün mertebe tam doldurmamanızı öneriyoruz. 2 litrenin bir tık altında olursa çok iyi olur. Bunlara dikkat edeceğiz. Peki kullanırken nelere dikkat edeceğiz? Blenderımızın zarar görmemesi için içindeki malzemelerin karıştırması esnasında bazı ufak detaylar var. Bunlardan birincisi, karışımınıza önce sıvı sonra da katı maddeler eklemenizi öneriyoruz. Neden? Çünkü sıvı madde önce eridikten sonra o katı maddeyi biraz yumuşatacağı için makinenin daha rahat bir çevirme işlemi yapmasını sağlayacaktır. Katı maddelerinizi biraz parçalayıp koyarsanız bu blenderın çalışmasını daha kolaylaştıracaktır. İkincisi. Üçüncüsü, içindeki malzemenin karışma ve blenderın çalışma süresi maksimum 3 dakikadır. Tabii ki bunun malzemenizin yoğunluğu fazlaysa daha aşağı çekmeniz de gerekecek. Bunu siz sürekli kontrol edeceksiniz. Bu üründen bağımsız olarak söylüyorum. Her blenderda buna dikkat edin. 3 dakika çalışan bir blenderı en az 1 dakika dinlendirmeye alın. Motoru soğusun. Makineniz zorlanmasın. Blenderın daha uzun süre çalışması için, bozulmadan, bir hasar görmeden kullanılabilmesi için ve en çok zarar verilme ihtimali olan kısım da nedir? Blenderın temizliği. Temizlik deyip geçmeyin arkadaşlar. Çok önemli. Temizlikten ne olacak? Basit bir işlem demeyin. Çünkü bu blender malum ithal bir ürün ve çok pahalı bir ürün. Malzemeleri bulması vesairesi ve blenderınız bozulduğu zaman 1-2 günlük iş kaybınızın size maddi kaybı <laughs> bu blenderın ücretinden belki daha fazla olacaktır. Onun için dikkat etmek gereken basit birkaç kural var. Birincisi, blenderı bulaşık makinesinde yıkamayın. Kesinlikle. Sürahi haznesini olsun, alt motora ve özellikle alt motor kısmını kesinlikle su değdirmeyin. Temizliği esnasında. Üst kısmı da suyla yıkarken yine kılavuzda da belirtilecektir. Kılavuzunuzda aldığınız zaman okursunuz. 1/4 oranında üst sürahi ılık suyla doldurup birkaç damla deterjan koyup bu blenderı 30 saniye çalıştırdığınız zaman haznenin temizliği yapılacaktır. Daha sonra da o suyu boşaltıp 3/4 oranında da temiz su koyup ılık su tekrar bir 30 saniye çalıştırdıktan sonra o suyu tahliye edeceksiniz ve blenderınızın haznesi temizlemiş olacak. Baktınız temizlemedi, bu işlemi bir iki kez daha tekrarlayacaksınız.
Ve blenderın içinde kalan malzemeleri almak için mesela sivri sert cisimler sokmayın. Ve blenderın haznesini ters çevirip yere zemine vurmayın. Bu sık sık yapılan hatalardır. Çünkü sert bir maddeden yapılmış ve çatlama riski var bunu koyduğunuz zaman. Bu şekilde kullanmanız biraz riskli olacaktır. Ve blenderınızı çok katı ve çok sert malzemeyle, sadece bu malzemelerle kullanmayın. Blender'ı nasıl kullanacaksınız? Biraz yumuşak ve biraz sıvı olan malzemelerle kullanacaksınız. Tamamen sert ve katı cisim koyduğunuz zaman yine blenderınızın zarar görme ve ömrünün kısalma riski var. Bu kurallara dikkat ettiğiniz sürece blenderınızı uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Blender'la ilgili her türlü sorunuz, merak ettiğiniz, şu an aklımıza gelmeyen belki anlatmadığımız detaylar varsa onları da bize yorumlarda sorabilirsiniz. Sizleri de her türlü öneri, yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.